Yemeği yiyelim de öyle yellenelim. Ne olsan dur sen.
Hı?
Yemeği yiyelim.
Öyle yellenelim.
Köyde ne var ne yok?
İyilik vallahi.
Dedenin anasına sen demişsin ki inşallah hacıya gidelim demişsin. Dedenin anasına hacı çıktı.
Ama
Ya gitti geldi.
ne zaman gitti?
3 ay oldu.
İyi lan yazık. Annen kalkabiliyor mu dede?
Kalkıyor. Babaannem kalkamıyor.
Ha, yaşlı mı?
Yaşlı.
Kaç yaşında?
Kaç yaşında Tamer abi?
80.
80.
Ama o gayrı yolcu kötü yani.
Hı?
Yolcu kötü yanına.
Allah Allah.
Ne yapacaksın 80 yaşında kadını?
Sultan karı da öyle.
O ondan küçük canım.
Niye?
80 yaşında yok o.
79 mu?
60, 77.
Git tam ne 77 77 mi kaldı? Ben biliyorum ya kadını. Ben hepinizi biliyorum.
77, 77.
Yanlışın var.
80 küsürdür ya.
Aman illa Allah el ayağı düşürmesin. Hani
Sobayı kim yakacak?
o kalmıyor dedim ya sana.
Aynı gün mü çıkacaksınız?
O ben onu bir gün evvel götürür, kor gelirim.
Sen evde yalnız kalın. Aman iyi kitle kapıyı beceyim.
Kapılar iyi ki de zincir mencir de.
Ondan sonra da adam gelir, adamla gider.
Girerler de şeyi
Gelirim.
Sana bu yerlene mevzusu nereden geldi ya?
patladılar sonra.
Ha, TikTok çıkmış yerlenme işi.
TikTok he.
He?
Yerlenme TikTok'a çıkmış.
Yellene yellene gidiyor diyorsun ya.
Ha dedi. Bak
Niye?
Ne?
Allah'ın adını verdim sana.
Almayayım tamam.
He, alma.
Niye?
Yok.
Bamya'yı niye içmiyorsun?